Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Evolve Stage iki oynuyoruz. Evolve uzun süre önce kapanan ama aşırı oyuncu talebi sebebiyle yeniden aktif edilmiş bir oyun. Evolve'da dört tane oyuncu bir yaratığı avlamaya çalışıyoruz. Derken az önce bulduğu bütün lobideki herkes çıktı. Şöyle, her oyuncunun bir görevi var. Assault'umuz var, hasar verip hasar tanklayan. Medic'imiz var, takımı iyileştiren. Support'umuz var, yaratığı yavaşlatan ya da bizi güçlendiren. En son olarak da Trapper'ımız var. Haritada bize yaratığın yerini söyleyen kişi. Yaratık da bu sırada hani bizden kaçıp evrim geçirip, Evolve ismi buradan geliyor. En güçlü seviyesine ulaştıktan sonra bizimle kapışmak istiyor tabi. Bizim amacımızsa buna izin vermemek. Bakalım bir oyun bulunca, heh derken bulduk. Assault var mı başka isteyen? Yok. Tamam, bize Assault, Assault kalacak. Assault'ta oynayacağımız karakter Abe. Şimdi resmini de göreceksiniz. Abe'nin üç silahı var. Birincisi Dart. Ee, silahıyla dart atıyor. Dart attığı zaman yaratık sürekli zehir hasarı yiyor. Üstüne e, sizin vurduğunuz hasar artıyor. Şu dart. Sonra pompalımız var. Pompalımız da hasar veriyor. Üstüne bir daha zehir uyguluyor. El bombamız var. Hasar veriyor, zehir uyguluyor. Bir de rakibin vurduğu hasar düşüyor. Karakteri seçtikten sonra gene Dead by Daylight vesaire oynadıysanız oradaki gibi perkler seçiyorsunuz. Bizim ilk alacağımız perk Rocketman. Bu Rocketman bizim havada daha fazla uçabilmemizi sağlayacak jetpack'le. Bir de jetpack'imiz daha hızlı yenilenecek. Bunun üstüne Poisonous Round alacağız. Bu da bizim vuruşlarımızın zehir vermesini sağlıyor. Zaten vurduğumuz her şey zehir. Bir de üstüne ekstradan bir daha zehir birikiyor. En son olarak da Unbreakable Defense alıyoruz. Bu da yaratıktan aldığımız hasarı düşürüyor. Eğer bu yoksa, e, savunma almazsanız ve yaratık hasar yeteneklerini seçerse Medic sizi iyileştirirken bile tek yiyorsunuz. Özür dilerim. E, o yüzden çoğu sınıfta bir tane savunma perki mutlaka gerekiyor. Assault oynuyorsanız üçüncü perkte. üçüncü perkte en güçlü perkler olur. Savunma seçmeniz en iyisi olabilir. Onun dışında bakalım yaratık ne seçecek şimdi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Oyunu hani dört arkadaş oynamak istiyorsanız e, ve bir F P S arıyorsanız mutlaka öneririm. Çünkü hani herkesin belli bir görevi olan e, ve bu görevi yaptıkça e, yaratığı avlamanın daha da eğlenceli olduğu bir oyun. Medic sizi iyileştiriyor. Hani supportlar var. Mesela şu karakterimiz Hank supportmuş. E, bu yaratığı yavaşlatıyor ya da sizi bufflıyor. E, Crow şimdi birazdan kuş atacak. O kuşla yaratığın yerini söyleyecek bize. Yaratık olarak da Gorgon geldi. Gorgon da zehir atan bir yaratık. E, havada uçuyor. Zehir vurup e, sizi kendi yaratığına çevirebiliyor. Ya da zehirle sürekli hasar atabiliyor.
Bayağı güçlü bir yaratık. Bakalım oyun nasıl gidecek.
Turned you into a bug man.
Bu oyunun başında biz uçaktan düşürülüyoruz.
I was a...
Biz avcılar olduğumuz için. Ee, yaratık aşağıda
You know, I don't remember.
Yeah.
seviye birde, en düşük seviyesinde bizden kaçarak başlıyor.
Yeah, I could sort of guess that was the answer.
Bakın mesela şu tarafa doğru gitmiş. İndiğimizde oraya döneceğiz direkt. Hop.
This map is overpowered.
Bu tarafa kaçmış. Hızlıca gidelim.
Elite wildlife spawn more often here, and both hunters and the monster now benefit from multiple, simultaneous wildlife buffs.
Bu dartımızı alalım. Dart hani mutlaka ilk vurmamız gereken silah.
Eating a new buff once you've reached your maximum replaces your oldest buff.
Orada bir hareket gördüm ama.
Birds! It's over there.
Bakalım. Kuşlara ses yaptığı zaman böyle görebiliyorsunuz.
Gobi, come here.
Bakın bizimki kendi kuşunu gönderdi şimdi. Kuş görürse bu arada yaratığa slow da atıyor. Yani support karakterleri de gene tam sınıflar.
Ain't this an abuse?
Monster domed.
Aa, yaratığı yakaladılar. Bu dom dediği şey de şöyle. Bu mavi alanın içerisinden biz ya da yaratıklar kaçamıyor. Ee, bir oyuncu ölene kadar ya da yaratık çok fazla hasar alana kadar burada savaşıyorsunuz.
Kill that critter!
Bir nevi, e, savaş alanları gibi bir şey. Ama adamı bizim yakalamamız lazım. Biz geride kaldık.
Firing on the monster! Yeah, it's in the cage!
Heh, geldi. Gel lan şimdi buraya.
You're healed. Where that came from.
Ve direkt bize kilitlendi. dört yet... Evet. Bizi böcek yaptı. dört yeteneğimizde kalkan var diyecektim. Heh. Kaçma lan. Gel buraya.
Go get him, little guy.
Tamam, vurdum.
Healing field ready. Stand by.
Şu zehir olabildiğince çok vermem lazım ya.
Boom, healing. You need more, I'll get you next time around.
Adam nereye gittiğini bile göremiyorum ki. Heh.
Shoot this damn thing!
Tamam. Yerde olan yaratıklarla savaşmak iyi de uçanlar böyle pay verebiliyorum yerine ya.
Okay, healing field is charged up.
Şimdi yaratığın kalkanını kırdık. Üst tarafta gördüğünüz canı ve kalkanı. Mavi olan kalkanıydı.
Dome coming down.
Şu anda sadece canı kaldı. Canına gelen hasarı iyileştiremiyor.
Switching to shield. There you go. You like that?
Bu arada dom kırıldı. Çünkü ona çok fazla hasar vurduk.
Here we go, monster.
Şimdi kaçmaya çalışacak. Biz de kaçırmamaya. Kardeşim dur bir. Kaçma dur. Biraz daha zehir at.
Healing burst ready. Who needs some?
Bizim zehir vurmamızın bir diğer önemi de şu. Normalde yaratık hasar almazsa zırhı yenilenmeye başlıyor.
Here, bird.
Ama zehir, e, sürekli hasar verdiği için bu zırh yenilenmesini kapatıyor.
Gobi see. Hey, it's bleeding blood now!
Bak mesela o adamın şu anda zırh yenilenmiş olması lazımdı.
Open wide!
Ama hala zırhı yok.
Try not to get eaten, okay? Okay, healing is charged up.
Hadi bakalım bir yakalayalım da bitirelim. Bu oyunu üç dört gündür oynuyorum bu arada. Yani böyle Valorant gibi fazla stres yapan oyunların yerine bir oyun arıyorsanız F P S olarak mutlaka öneririm. Çünkü hani herkesin biraz daha relax oynayabileceği bir oyun.
Albino here. This'll help us out.
Ha, burada buff varmış. Arada böyle bufflar olabiliyor yaratıklardan. Bu mesela ne verdi? Bizim jetpack'imizin recharge'ını artırdı bu.
Albino going down.
Biraz daha hızlı olacak. Burada da bir buff var. Neyse onu boşver şimdi. Yavaşlamayalım.
Should be easy.
Heh, buldular. Bakın mesela zırhını doldurmuş, canı iyileşmemiş gene.
Dome ready.
Nerede bu yaratık?
Monster trapped.
Evet, önümüzdeymiş ben arka tarafa bakarken.
Okay, healing is charged up.
Pompalı pompalı.
Feel better? Yeah, yeah, that was me. You're welcome.
El bombası çok fazla atmıyorum çünkü atması çok uzun sürüyor. Ve diğer silahlarımız bayağı aktif zaten. Bir de oyunda reload sistemi yok.
Healing field ready.
Yani diyelim dart attım ya. Dart'ın mermisini doldurmuyorum.
You're healed. Know where that came from.
Diğer silaha geçip ateş ettiğim zaman zaten dolmuş oluyor. Özellikle bu karakterde aşırı işe yarayan bir özellik.
Dome coming down.
Oğlum nereye kaçacaksın? Zaten zehirden öleceksin.
Hunters win.
Bu, bu yaratık hiç seviye bile atlayamadı. Bu sefer bayağı güçlü olduk ama hani oyunun mantığını anlamanız için bence güzel olmuştur. Daha zorlayıcı oyunlar da olabiliyor. Kaybedebiliyorsunuz ama kaybetseniz de kazansanız da bence aşırı zevkli bir oyun. O yüzden özellikle arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir F P S arıyorsanız mutlaka öneririm. Onun dışında oyunla alakalı herhangi bir sorunuz varsa ya da farklı bir sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.